Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizinle çok derin bir konuya dalıyoruz. Vahdeti vücut, yani birliğe giden yolculuk. Her şeyin aslında tek bir bütün olduğu, o muhteşem arayışı anlamaya çalışacağız. Ve yolculuğumuza her şeyin temelini oluşturan çok güçlü bir ilkeyle başlıyoruz. Bakın ne diyor? Zahmet çekmeden, gayret göstermeden talep etmek, ilahi yasaların hiçbirinde olmaz. Yani gerçek bir kazanç istiyorsak, Çaba göstermemiz şart. Bu fikir tüm bu anlatacaklarımızda bize bir pusula gibi yol gösterecek. Yol haritamızda şöyle. Önce her şeyin başındaki o tek nura bakacağız, sonra nur ve karanlığın nasıl doğduğunu göreceğiz, ardından dünya mektebine uğrayıp arayış yoluna çıkacağız ve son durağımız vahdete ermek olacak. Öyleyse ilk durağımızla başlayalım. Her şeyin en başına, yani bildiğimiz anlamda yaratılıştan bile öncesine o mutlak ve tekil birlik haline gidelim. İşte buradaki anahtar kavramımız Vahdet yani mutlak birlik. Zamanın, mekanın, yönün olmadığı, her şeyin tek bir nur yani ışık olarak var olduğu o sakin, o huzurlu başlangıç noktası. Bu ilk halde yaradan bizim bildiğimiz tanımların çok ötesinde. Ama onu evrendeki yansımaları yani tecellileri aracılığıyla anlamaya başlayabiliyoruz. Peki, o mükemmel birlik halinden bugün bildiğimiz bu evren nasıl ortaya çıktı? İşte işler tam da burada ilginçleşiyor. Çünkü varoluş için o tekliğin bölünmesi, ikiye ayrılması gerekiyordu. Şimdi ikiliğin yani zıtlıkların doğuşunu keşfedelim. Kaynaklara göre şu an içinde yaşadığımız madde ve enerjiden oluşan bu dünyanın doğabilmesi için o tekil nurun iki zıt kutba ayrılması adeta bir zorunluluktu. Evrenin varlığı ancak ve ancak bu temel kutuplaşma sayesinde mümkün olabildi ve bu tablo gerçekliğimizi tanımlayan o temel zıtlıkları harika bir şekilde özetliyor aslında. Artı ve eksi, iyi ve kötü, varlık ve yokluk tıpkı dişi ve erkek gibi. Biri olmadan diğerine var olabilir ne de bir anlam ifade eder. Sürekli bir çekim ve itim hali içindeler ve birbirlerine muhtaçlar. Bu evrensel zıtlıklar bizi hop diye kendi hayatlarımıza yani bu dünyaya getiriyor. Peki ya burası bizim sandığımız gibi kalıcı bir yuvamız değil de bir mektep, yani bir okul ise? Bu okulun müfredatında karşımıza çıkan imtihanlar aracılığıyla sabrı, bilgeliği ve merhameti öğrenmek var. Ama modern kültür bizi genellikle tam tersi yöne çekiyor, değil mi? Anlık tatminlere, sadece ilkel hazlarımızı doyurmaya yönlendiriyor. İşte bu durum asıl kutsal amacımızı unutma tehlikesini de beraberinde getiriyor. Kaynaklar bu konuda oldukça net, hatta sert bir eleştiri getiriyor. Bu zihniyeti kutsal olan her şeyi reddeden şeytani bir anlayış olarak tanımlıyor. Diyor ki: bu anlayış bizi gerçek amacımızdan saptırır, bencillik, şehvet, tamahkarlık gibi gelip geçici şeylere odaklandırır. Peki, bu kadar çeldiricinin olduğu bu zorlu okulda yolumuzu nasıl bulacağız? Neyse ki yalnız değiliz. Kadim hikayeler o birlik haline geri dönüş yolculuğunda bizi adeta birer harita sunuyor. İlk haritamız Simurg'un meşhur hikayesi. Bir hayal edin yüz binlerce kuştan oluşan devasa bir sürü efsanevi kralları Simurg'u bulmak için yola çıkıyor ama önlerinde iradelerini sınayacak yedi zorlu vadi ve büyük çileler var. Ve geldik hikayenin en can alıcı noktasına. O kadar meşakkatli bir yolculuktan sonra geriye kala kala sadece 30 kuş kalıyor. Ve tam o anda o büyük sırrı keşfediyorlar. Farsça'da Simurg ne demek biliyor musunuz? 30 kuş. Uğruna 7 vadi açtıkları o yüce kral en başından beri kendileriydi. Onların birleşmiş haliydi. Aradıkları cevap yolun sonunda değil, yolculuğun ta kendisindeymiş. Bu kişisel yolculuk için bir başka çok güçlü metafor da nedir? Peki nedir bu neyin sırrı? Şöyle anlatılıyor. Usta bir zanaatkar kamaşı eline alır ve üzerine ilk altı deliği açar. İşte bu her birimizin içinde var olan o ilahi potansiyeli, o temel yeteneği temsil ediyor ama neyin o eşsiz, o kendine has namesinin ortaya çıkması için son ve en önemli bir adım daha var. Yedinci deliğin açılması. Ve bu deliği kişinin kendi çabasıyla, kendi keşfiyle bulup açması gerekir. Bunu kimse sizin yerinize yapamaz. Bu da en başta konuştuğumuz o ilahi yasayı tekrar hatırlatıyor. Yol sizi hem güçlendirir hem de hak ediş sahibi yapar. Yani sizi varış noktasına hazırlayan ve layık kılan yolculuğun kendisinden başka bir şey değil. İşte o zorlu yolculuğun sonunda hak edilen varış noktasına geliyoruz. Vahdeti vücut yani varlık birliğine erme haline. Bu kendini kaybetmek falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Tam tersine fiziksel formumuz olan suret ile gerçek özümüz olan asılın birleşerek tam ve bütün bir varlık haline gelmesi. Evrenin tüm hakikatinin aslında kendi içinde olduğunu idrak ettiğin o an. Tıpkı Hüsnü'nün hikayesindeki gibi. Aşkı bulmak için diyar diyar gezen Hüsnü, yorgun argın başladığı yere döndüğünde neyi fark etmişti? Aradığı şeyin en başından beri kendi kalbinde olduğunu, İşte o an insanın alemin göz bebeğinin kendisi olduğunu anladığı andır. Kısacası, özetleyecek olursak, bu bütünsel çerçere hayatı şöyle sunuyor. Birlikten başlıyoruz, ikilikten geçiyoruz ve tekrar birliğe dönüyoruz. Bu amaçlı bir kendini keşfetme ve yeniden birleşme yolculuğu. Tüm bu anlatılanlar ışığında şimdi düşünme sırası sizde. Bu büyük haritaya baktığınızda kendinize sormanız gereken tek bir soru kalıyor. Peki sizin yolculuğunuz nerede başlıyor?